Kaderim mi? Vah vah zor iş valla. Seni annemi nasıl atlatayım?
O seni bırakmadan sen o illeti bırak Remzi amca. Vallahi kafadan beş yıl fazla yaşarsın. Evet, aç bakalım gömleğini. Heh.
Niye açmıyorsun telefonlarımı? Akşamdan beri ulaşamıyorum. Kesin bir şey oldu değil mi?
Abi ne yapıyorsun ya?
Bırak hadi bırak. Yakalandın işte. Anlat ne oldu?
Sence şu an sırası mı abi?
Sırası tabii. Bak altı.
Olur mu canım? Sıra bende.
Ya bırak Remzi amca, bunun neresi altı? Bu resmen dokuz ya. Biz de büyüdük yani, yemiyoruz bu numaraları.
Sana hiç yakıştıramadım. Vallahi senden beklemezdim Remzi amca. Gözümün önünde kul hakkı yedin ya.
Bir tuvalete gittim geldim kardeşim. Hemen yerimi kapmış çakal.
Yaşlandıkça bilgeleşiyorlar ve bunu aleyhimize delil olarak kullanıyorlar.
Bırak hadi bırak, sen de geçiştirmeye çalışma şimdi.
Tut.
Ver. Ee, ne söyledi Ayfer? Anlat bakayım.
Vallahi ben pek bir şey öğrenemedim ama...
Ha?
o bizimle ilgili bayağı bir şey biliyor olabilir. Öksür.
Nasıl?
Öksür. Öksür.
Nasıl yani oğlum?
Duygusal bir yıkım yaşadım karşısında. Bütün ipliğimizi pazara sermiş olabilirim.
Sen o yüzden mi dönmedin bana?
Utandım abi, nasıl söylenir ki böyle bir şey? Şimdi de muayeneyi yediriyorum. Kız her şeyin farkında. Ona kur yaptığını anlamış.
Aa. Aa. Aa.
Temiz, iltihap yok. Ben yüz vermedikçe daha da ilginçleşti diyor. Çok önyargılı.
Üf, haklı ama.
Abi çok yüzeysel bakıyor ya. Yani seni iyice tanıması lazım.
Sevmiyor değil mi beni?
Ne biçim konuşuyorsun abi? Ne sevmesi? Korkuyor kız. Manyak gibi bir şeysin kızın gözünde. Ama beni çok üzdü. Çok da özür diledi. O kesin bana bir adım atacak. Gönlümü alacak. B vitamini yazıyorum. Malum kış geldi. Dikkat. Özellikle böbrekleri soğuktan koruyun.
Çok moralimi bozdun şimdi Mehmet Ali. Bana da üç günlük bir rapor yaz da okula gitmeyeyim bari.
Rapor mu? Aşk olsun abi. Ben öyle bir doktor muyum?
Ya ne yapayım Mehmet Ali? İş başa düştü. Benim eve kapanıp plan yapmam lazım şu saatten sonra.
Bana bak. Bu dosyanın kopyasını aldın mı? Ne yazıyor içinde?
Ne dosyası?
Bilmiyor musun? Abi, annem bir işler çeviriyor.
Ha.
Çilem, e, benim hastalarıma Emre bakıversin, tamam mı? Hadi. Bu Hulusi abinin numarası var mı sende?
Hulusi mi?
Gençler, sabah erkenden ananız aradı beni. Elindeki dosyanın bir yedeği olup olmadığını sordu bana.
Sen ne dedin abi?
Hayırlısı dedim, bakarız dedim. Mevsimler de bayağı kaydı falan filan. Hop değiştirdim lafı, seninle konuşmadan bir şey söylemeyeyim dedim.
Hulusi abi, bu mesele en çok da beni ilgilendiriyor yani. Özel hayatıma girdin resmen. Madem böyle bir şey yapacağım, bir sinyal çak da anlayalım abi.
Ya ben Ayfer'in odasından çıkarken elimdeki dosyayı çaktırmadan gösterip böyle sevdim ya. Sen ne anladın ondan?
Al işte. Adam zaten daha ne yapsın? Cevap ver şimdi.
Abiler ben sade bir yurdum insanıyım. Benim kafam basmaz öyle Ali Cengiz oyunlarına.
Sen bunun kusuruna bakma Hulusi abi.
Rica ederim Rıfkı kardeş. Ne diyorsunuz?
Ne?
Ya gençler beni oyalayacaksanız ben kalkayım gideyim ya.
Aman abiciğim sen yanlış anladın. Otur, otur lütfen. Otur, otur.
Azıcık ananız gibi olun oğlum. Kadın ben susarım param konuşur dedi. Ayfer'in tüm özelliklerini bütün detaylarına kadar öğrendi ya.
Ne kadar istiyorsun?
Tarife belli. Daha dün bir tane sattım. Aynı fiyat.
Fotokopi için. <laughs>
Anneniz dosyadaki tüm bilgileri ezberledi, yok etti dosyayı. Bendekini almak için ne kadar verir sizce? Hı? Aynı parayı verin diyorum.
Mehmet Ali, bu herif bizi resmen kopartıyor ya.
Abi adamın suratına o şey söylenir mi şimdi? Hulusi abiciğim. Şimdi bize bir fiyatta bir indirim yap. Hani birincisini alana ikincisi yarı fiyatına gibi misal.
Mümkün değil, bir kuruş inmem. İşinize gelirse.
Peki abi. Almıyoruz o zaman.
Blöf yapıyorsun. Blöf yapıyorsun. Bu suratı nerede görsem tanırım. Blöf.
Sen de blöf yapıyorsun, ben de bunu anladım. Ödeştik.
Blöf blöf yok. Rest. Alıyoruz tabii ki.
Abicim az mı yiyoruz?
Senin tuzun kuru tabii Mehmet Ali. Alacağız dedim ya.
Bir anla bir adam, bir anla bir adam, bir anla bir adam.
Masada eşin güçlü olacak Mehmet Ali. Yoksa kazanamazsın. Bitiremhanenin altın kuralıdır bu.
Peki abicim. Aynı paraya anlaştık. Peki kopya yanında mı?
Sayılır.
Git şu parayı çek gel. Bıçak kesmiyor, ayağına yatıyor.
Hadi bakalım gençler. Siz parayı hazırlayın, ben de dosyayı. Ananız yaşlı tabii, kağıtları nasıl yok edeceğini bilememiş. Ya bunun makinası var, döner keser gibi kesiyor ya öyle. Çayın dibini dosyanın üzerine dökmüş, öyle çöpe atmış. Daha bunu kurutacağız, temizleyeceğiz. Yani kedisi köpeği var, hırpalanan yerleri onaracağım. Azıcık da kokusu var. Yani dosyanın biraz işi var yani. Siz rahat olun.
Hulusi abicim, ben senin çöpü karıştırıp bu kadar zahmete girdiğini bilseydim... vallahi fiyatta pazarlığa girmezdim abi. Emeğin büyükmüş abi.
Sıkıntı yok. Hadi siz parayı hazırlayın, haber verin bana, tamam?
Tamam abi. Abi bir müsaade etsen ben indireceğim fiyatı ya.
Neyini indireceğim? Adam let diyor zaten. Gözleri böyle.
Hocam, yıllardır biz ailece her türlü sağlık sorunumuzda ilk sizi aradık. Gerçi pek bir faydasını göremedik ama olsun. Ölmedik de.
Canım sonuçta uzmanlıklar var. Denk gelmesi lazım. Bütün konuları bilemem ben.
Ama aile, gelenek, görenek, örf, adet. Bu anlamda ağzı sıkı bir siz varsınız hocam.
Ben de severim dedikoduyu ama çevrem geniş değil. Yayamıyorum.
İşte bu sizi tercih sebebi yapıyor. Herkese her şey anlatılmıyor. Mecburen size geldim. Ama söylemesi de çok zor.
Çekiniyor musunuz? Kadın hastalıkları uzmanımız var. Çağırayım mı?
Yok, öyle değil hocam. Dans manyaklığı hastalığı diye bir hastalık varmış hocam. Gerçek mi bu?
Bana bak.
Hı.
Sen nereden biliyorsun bu hastalığı? Bir şey mi duydun? Memder mi öttü yoksa? Alçak.
Hayır, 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 hayır. Rıfkı'nın evlenmek istediği bir kız var.